Welcome to our city. We were so happy to see you here.
Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak özellikle küçükbaş ve büyükbaş hayvan yetiştiriciliği konusunda üreticilerimize desteklerimiz devam ediyordu. Avrupa Birliği Projesi Cost Action kapsamındaki çalışma grubuna bizler de dahil olarak özellikle çiftlik hayvanlarının refahı ve çiftlik hayvanlarının yetiştiriciliği konusundaki her bölge için yaklaşık 17 ülkeden katılan katılımcılar, araştırmacılar ve bilim adamları ile beraber yapılacak çalışmalar ve izlenecek yollar konusunda bilgi alışverişinde bulunacağız.
Türkiye'de ilk defa belki pozitif hayvan refahı dediğimiz bir kavram var. Biz bu konu üzerinde hayvana bakarak acaba mutlu mu, hangi belirteçlerden, hangi işaretlerden yola çıkarak bir protokol düzenleyip daha sonra bütün çiftliklerde hayvancılık sektöründe paylaşırız diye burada konuşma ve tartışma platformu oluşturacağız. Umarım bu projede bu kültüre bir katkı sağlar.
BüyükşehirÇalışıyorAntalyaKazanıyor.